YouTube TR Burak.
Sen kime yapıyorsun?
Videoda mısın? Adamın YouTube'u var adamın oğlum.
Selamlar sevgiler dostlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Dedim ki fakir vs zengin videosu çekeyim dedim. Yani lobilere gireceğim, insanları trolleyeceğim.
Vay canına.
Bakalım tepkiler ne olacak arkadaşlar. Seviyemden anlayacaklar muhtemelen. Bir dakika. Buradaki çanta, bunu seçeyim ben. Ben bunu nasıl çıkartacağım lan? Bunu da bunu yapalım arkadaşlar. Aa, gacı mı lan o? Oğlum gireceğim lan o lobiye. Oğlum yemin ediyorum o lobiye gireceğim lan ben. Gireceğim lan ben. Girmezsem adam değilim lan.
A few moments later.
Arkadaşlar adam değilmişim.
Selamlar. Bakıyorum. Burak, baktım. Tamam.
Okey.
Abone oluverim sana ben.
Hangi kanal lan?
TR1 Burak gir lan. TR1 Burak.
Saat kaçta yayınlıyorsun?
Tamam o zaman.
Tamam. Paylaşmasan söylerim.
Tam kısmını çıkar kardeş.
<laughs> Paylaşmasan söverim diyor.
Arkadaşlar tepki vermediler ama <laughs> bir dedim arkadaşlar bir açıklamaya bakın dedim. Açıklamada hemen ne yazıyor merak edenler varsa eğer. YouTube TR1 Burak. Yani arkadaşlar baksınlar yani. Oğlum ne diyecektim ben?
Senin kafanı.
Yani arkadaşlar baksınlar işte YouTuber olduğumu görsünler. Hani çok büyük YouTuber'ım ya arkadaşlar. Hani milyon trilyon.
Siktir lan.
YouTube'e şey yazıyor. Hepsi birleşik mi?
Arkadaşlar troll yapalım derken trollendik ya la.
YouTube'a sallıyor.
Have for your belli. Belli belli. Ben demeyelim o.
Evet, Burak geldi. Burak, bizden sana bir Royal Pass kazandın.
İyi, sen nasılsın?
Geldiğin için takıma Royal Pass kazandın. Evet, TR1 Burak YT. Hiç sıkıntı değil, abone oluruz.
Kalbini kırma. Hiç iyi bir şey.
İyidir abim, hoş geldin.
YouTube TR1 Burak YT. Dur ben yıkılacağım videoya. El sallamayacağım.
İnsanlık var ama. Benim kardeşim şöyle. Sağ ol abicim, sen nasılsın? Kardeşim görüşürüz.
Harbi diyorum trollendik ya. Aga tamam, üstümüz olmayabilir. Arkadaşlar kamu spotu. Üstümüz olmayabilir. Ama karakterimiz var. Oğlum karakterimiz de yok ya.
Ne oldu? İyi, sağ ol. Sen nasılsın? İyi, iyi.
Tamam, ne yapalım yani, takip mi edelim?
Ne yapak şimdi? Baktık. Tamam dur.
Allah'a emanet kanka, dur dans yapalım, bekle.
Dur bekle, şu dansımı yapayım.
Merhabalar.
Heh. Burak, şimdi ne yapacağız? İyi tamam. Hadi görüşürüz, bay bay.
Ha gördüm. Niye öyle yazdın? Niye sen öyle yazdın? Videoda mısın? YouTube'da.
Adamın YouTube'u varmış oğlum. Kanki giy bakalım bir kıyafetlerini giy.
Sen gördün mü ne yazıyor orada? Mumya seti. Mumya seti.
Mumyası. Ali bu kadar mı kırmızı? Aga. Hadi bakalım yine şık sana kolay gelsin.
Selamünaleyküm. YouTube TR Burak ET.
Ben kime öpücük atıyorsun?
Sana.
Güneş Ali. Ali seni atıyor. İyiyiz kardeşim, sen nasılsın? Ne? Oha, dur, çok heyecanlıyım.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok.
Break. Bırak.
Kardeşim sen nasılsın? Vay kardeşim YouTuber ha.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Var mı isteyen arzun?
Benden de selam.
Var mı isteyen arzun? Kanka canının sağlığı, kendine iyi bak diyorum.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin. YouTube Burak. Bari emoji çek falan filan yap.
Şey.
Kanka bizi de etiketle.
Görüşürüz. Tamam.
Tamamdır.
Bu otel Burak da wala be. Oha lan oha. Oha. <laughs> Söyle söyle. Bakalım. Esas misin? YouTube'a TR1 Burak YTB. E? <laughs> Bir de bot kıyafeti giymiş.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani oğlum bu kafama ne oldu lan böyle? Ya arkadaşlar tepkileri o kadar da yani o kadar da tepki vermediler ama olsun arkadaşlar. Daha çok böyle lobi troll videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlardan da belirtirseniz beni de çok mutlu etmiş olursunuz diyelim. Ya oğlum lobide troll yapalım derken de trollenmedik lan trollenmedik de demeyiz arkadaşlar. Benim de PUBG oynuyor arkadaşlar. Türkçem bozuldu.
Okay.
Yani arkadaşlar anlayacağınıza göre ne anlayacaksınız onu da bilmiyorum.